Merhaba. Tam CHP'yi, Kemal Kılıçdaroğlu'nu eleştirmeyi düşünüyordum ki birden Reis, Sayın Cumhurbaşkanı benden önce davrandı ve muhalefete muhalefet etmeye başladı. <laughs> Evet, çok ilginç. Sayın Erdoğan her şeyi bıraktı, CHP'ye yüklenmeye başladı. Oysa ben Kemal Kılıçdaroğlu'nu ve CHP'yi eleştirmeyi düşünüyordum. Mesela geçen hafta zannedersem Halk TV'de canlı yayına katıldı Sayın Kemal Kılıçdaroğlu ve adaşım Suat Toktaş'ın, zannedersem soyadını yanlış anımsamıyorsam, onun sorularını cevapladı. Programı izledim fakat esas sorulması gereken soru nedense sorulmadı. Mesela şöyle bir soru bekledim. Kemal Kılıçdaroğlu'na sorulmasını bekliyordum. Sayın Kemal Kılıçdaroğlu, siz kendinizi başarılı buluyor musunuz? Deniz Baykal'dan sonra göreve geldiniz ve kaç yıldır, kaç on yıldır, kaç yıl oldu ama başarılı mısınız ya? Ben çok merak ediyorum. Mesela ben Suat olarak olsaydım bu soruyu sorardım. Çünkü gerçekten merak ediyorum. Sayın Kemal Kılıçdaroğlu kendini başarılı buluyor mu? Bu soruya vereceği ya da veremeyeceği cevaba göre başka sorular da gelebilirdi. Mesela başarılıyım deseydi, bu nasıl başarı? Hala oylarınız, partinizin oyları %28 bandında dolanıp duruyor. Bir aşağı bir yukarı, bazen %25 vesaire. Nasıl bir başarı ki bu diye sorulurdu. Ondan sonra eğer başarısızım diye bir cevap verseydi, ki böyle bir cevap vermesi mümkün görünmezdi ki böyle bir soru sorulmazdı. Ben olsaydım sorardım, o ayrı mesele. Başarılıyım, başarısızım deseydi Kemal Kılıçdaroğlu, o zaman da hemen şunu sormak lazım. Niye o görevde duruyorsun? Neden istifa etmiyorsun? Biri mi seni indirmesi gerekiyor diye sormak gerekir Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'na. Ama sorulmadı. Sorulmadı. Ve yine geçen hafta sonuydu zannedersem, Muharrem İnce. Sayın İnce de bir televizyon, internet üzerinden yayın yapan, uydu üzerinden yayın yapan bir televizyon kanalına konuk oldu. Köyünden, evinden konuk oldu. Orada da birçok şeyler söyledi. Gerçekten dili çok ilginç. Herkes dinliyor. Herkese kendini dinletebiliyor Muharrem İnce. Kemal Kılıçdaroğlu'nun yapamadığı bir şey yapıyor ama ona da sorulması gereken bir soru vardı. O da sorulmadı. Mesela ben şunu sormak isterdim Sayın Muharrem İnce'ye. Sayın İnce, Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde size karşı çok ciddi, çok önemli bir teveccüh ortaya çıktı. Tekrar aday olursanız bu teveccüh yeniden size gösterilecek mi? İnsanlar bu saatten sonra size inanacak mı? Ya da aday olacak mısınız diye bir soru belki sorulmaz. Zaten soruldu gibi ama soruyu geçiştirdi. Ben en çok bunu merak ediyorum. Muharrem İnce tekrar aday olursa bu halk ona inanacak mı? Buna inancı var mı Muharrem İnce'nin? Evet, soru buydu. Ama bunlar sorulmadı. Ben de soramadım. Çünkü Sayın Erdoğan, Sayın Cumhurbaşkanımız Erdoğan ortaya çıkıyor ve inanılmaz bir muhalefete muhalefetlik etme örneği gösteriyor.
İnanılmaz ama çok da trajik. Koskoca ülkenin Cumhurbaşkanı ekranlara çıkıyor. Ulusa serzeniş, <laughs> ulusa sesleniş konuşmalarını bir süre sonra CHP'ye, Kemal Kılıçdaroğlu'na yükleniş konuşması haline getiriyor. Sanki ülkenin başka sorunu, başka derdi yokmuş gibi Sayın Erdoğan Allah ne verdiyse yükleniyor da yükleniyor, yükleniyor da yükleniyor. Ama ben vatandaş olarak soruyorum. Sayın Erdoğan, Sayın Cumhurbaşkanımız, ülkemizin başka sorunları var. Bırakın muhalefeti, muhalefet size ne derse desin. Sizin derdiniz muhalefet olmamalı. Sizin derdiniz biz olmalıyız. Sokaktaki adam. Ülke büyük bir krizde, ülke büyük bir ekonomik açmazda. Sizler ne yapacaksınız? Bütün mesele bu. Bütün sorun bu. Ve öyle kritik bir anda, öyle bir kritik dakikada, saatte konuşmasını yapıyor ki Sayın Erdoğan, Sayın Cumhurbaşkanı tam iftar saatinde, iftar dakikalarında, mübarek Ramazan gününde. Kin, öfke ve nefretini kusuyor. Nefretini kusuyor muhalefete, CHP ve Kemal Kılıçdaroğlu'na karşı. Ayıp değil mi? Koskoca Türkiye'yi yöneten tek insansın. İnsansınız. Kibarlık yapayım biraz. İnsansınız. Biz sizi insan olarak görmek istiyoruz. Nefret kusan, öfke kusan, toplumu bölen biri olarak değil. Ama ben bunu soruyorum. Evet, sen değerli AK Partili seçmen kardeşim, sen de soracaksın. Sayın Erdoğan, Sayın Cumhurbaşkanımız bu saatte, tam iftar saatinde hoşgörü dini, Müslümanlığın, mübarek Ramazan gibi herkesi birlik ve beraberlik ve yardımlaşmanın çok yoğun yaşanacağı bir ayda, bir ayın iftar saatinde Erdoğan neden öfkeli, neden bu kadar kindar davranır? Müslümanlık hoşgörü dini değil mi? Bir Müslümana yakışır mı bu kadar öfkeli ve kindar olmak? Yakışmaz. Ama sen canım kardeşim, sen soracaksın. Sen sormalısın. Neden Erdoğan bu kadar öfkeli? Neden Erdoğan bu kadar sinirli? Bir Müslümana bu kadar öfkeli, bu kadar nefret dolu, toplumu bu kadar alenen ayrıştıran bir politika gütmesi seni rahatsız etmiyor mu? Beni sana niye düşman ediyor? Kardeşi kardeşe nefret ettiriyor. Her şeye inanıyorsun biliyorum. Onun söylediği her şeyi kutsal ve mübarek zannediyor olabilirsin. Ama bu çok büyük bir yanılgı. Unutma. Çok büyük bir yanılgı. Ve ulusa serzeniş, <laughs> yani ulusa sesleniş konuşmasında ilginç müjdeler verdi Sayın Erdoğan, Sayın Cumhurbaşkanı. Mesela maskelerle ilgili artık maskeleri her yerden alabileceğiz. Müthiş. Çok büyük bir haber mi bu? Nasıl olur? Hani herkes maske dağıtılacaktı? Hani herkes maske sahibi olacaktı ama maskesine kavuşamayan, alamayan bir sürü insan var. Ve şimdi maske satışı serbest bırakılacak. Beceremediniz. Maske dağıtım işini beceremediniz.
Bunu herkesin bilmesi gerekiyor. Becerilemedi, olmadı, yapamadınız. Şimdi maske satışı her yerde serbest olacakmış. İsteyen satış yapabilecekmiş. Zaten ben size bir şey söyleyeyim mi? Gizliden gizliye de değil, alenen maskeler satılıyordu. Hani şu 1 milyonculuk, 1 milyonluk dükkanlar var ya, 1 milyona bilmem bir şeyler satan böyle bir kandırmaca var. Bir de 1 milyon diyorsun, giriyorsun içeride 1 milyon, ya 1 lira daha doğrusu 1 milyon değil de 1 liracılar. Eskiden 1 milyoncuydu. Şimdi 1 liracılar var. Hani 1 liraya ürün sattıklarını zannediyorsun ama giriyorsun içeride 1 liralık hiçbir şey yok. Zaten 1 liranın ne değeri kaldı ki? İşte oralarda zaten maske alenen satılıyormuş ve kimse, kimse gidip bunlara herhangi bir müdahalede bulunmadı. Neden kardeşim satıyorsun diye bir ceza işlem yapmadı. Yani zaten maskeler alenen, el altından da değil, alenen satışı yapılıyormuş. Yapılıyormuş. Şimdi serbest olmasının hiçbir hükmü, hiçbir yok. Ve Sayın Erdoğan ulusa sesleniş, serzeniş konuşmasında AVM'lerin çok yakında açılacağını, AVM'lerde özellikle berberler, kuaförler, masaj salonları vesaire vesaire yavaş yavaş hizmet vereceğini söyledi ama yine garip bir durum var. Biz insanlara evde kal, evde kal, evde kal, stay home, stay home diye telkinde bulunuyoruz. Bir sürü duyurular, afişler, bildiriler, aman evde kal, aman hijyenine önem ver diye duyurular yapıyoruz. Şimdi AVM'ler açılacak. Peki bu insanları kontrol etmek mümkün olacak mı? Bu insanlar gerçekten evde kalacak mı? İnanıyor musunuz buna? Saat 12'den sonra sokağa çıkma yasağı biter bitmez kendisini dışarı atan, sokağa atan bir kitleye, bir topluma bunu anlatabilmek, bunu kontrol edebilmek, bir toplumu kontrol edebilmek kolay mı zannediyorsunuz? Çok zor. Maskeler deyince aklıma bir şey daha geldi. Mesela Kızılay var biliyorsunuz. Kızılay diye bir örgüt var. Asırlık bir örgüt bu ülkede, bu toplumda. Afet dönemlerinde eskiden insanlara yardım eden bir örgüt, bir kuruluştu bu Kızılay. Biz şu anda çok büyük bir afet yaşıyoruz ülke olarak, dünya olarak, toplum olarak. Ve Kızılay ortada yok. Kızılay'dan bana mesaj geliyor. Ramazan münasebetiyle benden bağış istiyor. Ama Kızılay yok ortada. Hani şu meydanlarda, kent meydanlarında, şehir meydanlarında seyyar araçlarla kan bağışı isteyen Kızılay var ya, işte onun örgütü, o örgüt benden bağış istiyor. Ama afet döneminde biz Kızılay'ı görmedik. Kızılay ortada yok. Mesela şu maske olayını Kızılay pekala yapabilirdi. Ben bunu düşünüyorum. Siz niye düşünmediniz? Neden maske dağıtım olayını Kızılay üstlenmedi? Niye ona yönlendirmediniz? Niye o örgüt yapmadı maske dağıtım olayını? Yapamaz mıydı? Yapamaz mıydı? Hı. Yapamaz mıydı diye basit bir soru soruyorum. Sen de sor. Troller ciddi bir saldırıya başladı. Darbe olacak mı? Darbe yapılacak vesaire vesaire bir sürü saçma sapan şeyler. Bakın, Şunu söylüyorum. Darbelerden canı yanmış bir muhalefet asla ve kat'a darbelere destek olmaz. Eğer Erdoğan, eğer AK Parti gidecekse seçimle ve sandıkla gidecektir diye bir söz var. Ama ben bundan çok emin değilim. Gerçekten seçim olsa 2023 seçimlerinde Erdoğan'ın seçimi kaybetse dahi gideceğine inanan var mı içinizde? Açıkçası benim kafamda soru işaretleri var. Neden? Çünkü son İstanbul seçimlerinde yaşananları gördünüz. Kaybettikleri halde seçimi binbir mazeretle iptal ettiler ve yeniden seçime gittiler ve yine kaybettiler. Peki 2023'te kaybetseler, onlar kaybetmeyeceklerini düşünüyorlar ama kaybettiklerini varsayalım, olacakları düşünüyor musunuz? Ben düşünmek istemiyorum. Neden biliyor musunuz? Çok ciddi endişelerim var bununla ilgili. Seçimi kaybetmesi, seçimi kaybetse bile kabullenemeyeceğini de düşünüyorum. O zaman ne olacak? İşte ondan sonra olacakları düşünmek istemiyorum. Niye biliyor musunuz? İşte şu haberler, şu görüntüler yüzünden. Çünkü iktidar yanlıları silahlanıyorlar. Bakın silahlanıyorlar. 15 Temmuz gecesini mazeret göstererek inanılmaz bir şekilde silahlanıyorlar ve bu çok korkunç bir şey. Çok ürkünç bir şey. Kimse bunlara bir şey yapamıyor. Kimse engellemiyor. Niçin silahlandıklarını bakın nasıl ifade ediyorlar. Söyleyecek bir şey bulamıyorum. Görüntüler her şeyi anlatıyor. İnşallah, inşallah dua ediyorum. 2023'te yapılacak seçimden sonra aklı selim insanlar ön plana çıkar. Sayın Cumhurbaşkanı da dahil insanları artık bölmeyi, ayrıştırmayı bırakır ve adil bir şekilde ya görevine devam eder ya da görevini bırakır. Yeni gelecek insanlar devam eder. Bu ülke ne Recep Tayyip Erdoğanlar, ne Demireller, ne Ecevitler, ne Erbakanlar, ne Türkeşler yetiştirecektir ama bir kişiyi, sadece bir kişiyi bir daha yetiştiremeyeceğiz. Bir daha onu göremeyeceğiz. O da Mustafa Kemal Atatürk. Onu hep özleyeceğiz, hep anacağız. Kıymetini ve değerini bilmediğimiz bir değer. Ama insanlar çok geniş bir kitle ondan nefret ediyor. Nefret sevmiyor. Bir insan, Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşayan bir insan kurucusuna Mustafa Kemal Atatürk'e neden nefret duyar? Neden ondan nefret eder? Geçin sevmeyi, sevmeyebilir. Kimse kimseyi sevmek durumunda değil. Daha önceki videolarımda bu konuyu işlemiştim. Ama kurucusu olduğu bir insandan insan, vatandaşı neden nefret eder? İşte bunu anlayamıyorum. Çok yazık. Çok üzücü bir durum.